Hepinize merhabalar arkadaşlar. Gezegenler bölümümüzde bugün bilgilerimize Tatooine'i katacağız. Sevgili Tunç Tansal'ın derlemesiyle Tatooine ile bilgiler şimdi sizlerle. Tatooine dış halkada bulunan bir çöl gezegenidir. Gomrasen, Guermasa, Shennini isimli üç ayı ve Tatu bir ve Tatu iki isimli iki güneşi vardır. Sert çöl ikliminden dolayı sadece kuzey yarımkürenin küçük bir kısmında akıllı yaşam görülmektedir. Kendi su kaynağı olmamasından dolayı Tatooine sakinleri havadaki nemi toplayarak su ihtiyaçlarını karşılarlar. Gezegende Bantha, Eopi, Dewback, Ronto, Vom fareleri, Masif ve Squirrel gibi hayvanların dışında Krayt ejderhaları da bulunur. Şehirler sık sık kum fırtınalarıyla boğuşur ve birbirinden çok uzaktadırlar. Kırsal hayatsa genellikle nem çiftçilerinden oluşur. Tatooine'de her sene kutlandığı bilinen Boonta Eve bayramı vardır. Bayram ismini tanrısallaştırılmış bir Hutt olan Bunta Hestilik Shadru'dan alır. Episode birden hatırladığımız pod yarışları bir Boonta Eve etkinliğidir. Her ne kadar Legends olsa da Darth Plagueis videosunda Plagueis'in Boonta Eve yarışının tekrar başlaması için finansal destekte bulunduğunu ve bu desteğin ileride ona nasıl sorunlar yarattığını görmüştük. Jawa ve Tusken Raider ırkları Tatooine'in yerli ırklarıdır. Lehon efsanesinden dolayı gezegenin uzun zaman önce çöl değil orman ve okyanuslarla kaplı olduğu ve gezegende bir zamanlar Kumumgah isimli bir ırkın yaşadığı düşünülmektedir. Kanon kaynaklar bu dönüşümün sebebi konusunda şu an çok fazla bilgi vermese de Legends tarafında hikayeye kısaca birlikte göz atabiliriz. Tatooine kelimesi Jawa dilindeki Tahdu N I isminden geliyor. Zamanla ağız alışkanlığıyla Tatooine'e dönüşmüş. Gezegenin hala okyanus ve ormanlarla kaplı olduğu dönemlerde burada Kumumgah isimli teknolojik olarak ilerlemiş bir ırk yaşamış. Bu ırkın yakın yıldız sistemlerini kolonileştirmesi Rakata ırkının sonsuz imparatorluğunun da dikkatini çekmiş. Rakatalılar gezegeni ele geçirip yerli halkı da köleleştirmişler. Gezegende çıkan bir isyan sonucundaysa ceza olarak yörüngesel bombardımanla gezegenin yüzeyini camlaşana ve okyanusları buharlaştırana kadar bombalamışlar. Camlaşan yüzey ise zamanla kırılarak çöle dönüşmüş. Gezegenleri çölleşen ve medeniyetleri yerle bir olan Kumumgahlarsa zamanla Jawa ve Tusken Raider ırklarına dönüşmüşler. Kanon kaynaklarda yer alan Lehon efsanesi ismini Legends kaynaklarında Rakata ırkının ana gezegeni olan Lehon'dan alıyor.
Lehon aynı zamanda Rakata Prime olarak da bilinir. Tatooine'in kanon hikayesine geri döndüğümüzde gezegenin çölleşmesinden sonra kolonize edilmeye çalışıldığını görüyoruz. Başarısız kolonizasyon maceraları sonucunda gezegen, kaçakçılar ve suç faaliyetleri için güvenli bir liman haline gelmiş. Tatooine'de madencilik için araştırmalar yapılsa da gezegenin yeterince kaynak içermemesinden dolayı girişimler hep durdurulmuş. Araştırmacıların ve madencilerin arkalarında bıraktığı sandcrawler'lar ise Jawalar tarafından binlerce yıldır gezegene gelen uzay çöplerini ve çakılan uzay gemilerinin hurdalarını toplamak için kullanılmaya başlanmış. Suç dünyasına ve şehirlerin tehlikesine karışmak istemeyenler tarafındansa nem çiftlikleri kurulmuş. Bomarr Düzeni isimli dini örgütse burada bir tapınak inşa etse de tapınak Jabba the Hutt tarafından ele geçirilmiş ve saray olarak kullanılmaya başlanmış. Diğer yerli ırk olan Tusken Raider'larsa izole yerleşim yerlerini yağmalayarak hayatta kalma şanslarını yükseltmeye çalışmışlar. Nem tarlalarından çaldıkları suyun bir kısmıyla hidroponik tarım yapmaya çalıştıkları da biliniyor. Gezegen dışı ticaret, karaborsa ve kumar sayesinde Mos Espa gezegenin en çok gelir getiren şehri haline gelmiş. Hutt'ların koyduğu yüksek vergileri ödememek için Mos Espa dışında iş yapmaya çalışanların başına da hep büyük şanssızlıklar gelmiş. Galaktik Cumhuriyet'in yasaklarına rağmen kölelik Tatooine'de de varlığına devam etmiş. Hatırlayacaksınız, Anakin Skywalker bir köleydi. Köle sahibi olmak sosyoekonomik statü göstergesi olduğu gibi Mos Espa'nın bir kısmı da köle yerleşkelerine ayrılmış durumdaydı Tatooine'de. Tatooine'le ilgili genel olarak şöyle genel kültürümüzü arttıracak, en azından Tatooine'de de bunlar varmış, bir hikayesi varmış ve o da buymuş diyebileceğimiz bilgiler bu şekildeydi. Bu bilgiler için her zaman olduğu gibi Tunç Tansal'a çok teşekkürler. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bir başka Star Wars videosunda görüşmek üzere. Güç sizinle olsun.